Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Fuat. Bugün on yedi Ekim iki bin yirmi beş Cuma günü. Bu yayınımızda Fransa gündemine göz atacağız ve ardından dünya gündemini Fransız basınının penceresinden bakacağız. Evet sevgili dinleyiciler, Fransa'da bugünlerde gündemi en çok meşgul eden konu hükümetin emeklilik reformu tartışmaları. Le Figaro gazetesine göre Başbakan Sébastien Lecornu büyük bir siyasi krizi önlemek adına emeklilik reformunu askıya aldı. Özellikle emeklilik yaşının aşamalı olarak yükseltilmesini içeren düzenlemelerin durdurulması kararı Sosyalist Parti'nin girişimiyle alındı. Ancak bu kararın hükümet içindeki tansiyonu düşürmüş olduğu söylenemez. Le Figaro, eski Başbakan Edouard Philippe'in bu konudaki eleştirilerini sürdürdüğünü ve önümüzdeki hafta mecliste başlayacak bütçe görüşmelerinde bu konunun çok konuşulacağını yazıyor. Anlaşılan emeklilik tartışmaları Fransa'da daha bir süre gündemde olacak. Emeklilik sistemindeki bu belirsizlik insanların bireysel planlamalarını da etkiliyor. Le Figaro'nun özel bir haberine göre emeklilik yaşını hesaplamak için oluşturulan online bir simülatör güncellendi. İnsanlar bu sistem üzerinden yeni düzenlemelerle emeklilik yaşlarında nasıl bir değişiklik olacağını öğrenebilecek. Ancak bu konuda halk arasında tedirginlik ve belirsizlik hakim. Bu arada bir diğer önemli gelişme de bütçe tartışmaları. Hükümet bu konudaki mücadelesini önümüzdeki pazartesi günü mecliste sürdürecek. Fransa'da ekonomik durumun zorluklarına rağmen hükümetin Lecornu karşıtı kesimlerle nasıl bir uzlaşı sürecine gireceği merak konusu. Bu tartışmaların önümüzdeki günlerde daha da alevleneceği kesin gibi görünüyor. Marsilya şehrinden güzel bir haber paylaşalım. France Info'nun aktardığına göre şehrin sembollerinden olan Notre-Dame de la Garde heykeline yapılan restorasyon tamamlandı ve heykel bugün eski ihtişamına yeniden kavuşacak. Sabah sekiz ile on arasında planlanan bir operasyonla heykelin taçlandırma işlemleri yapılacak. Ancak bölgedeki trafik akışı bu süreçte durdurulacak. Eğer bir yolculuk planınız varsa bunu aklınızda bulundurmanızı öneririm. Bu arada Fransa basınında uluslararası gündemden bazı başlıklar da dikkat çekmiş durumda. Örneğin A B D'deki son gelişmeler yine gündemde. Yaklaşan başkanlık seçimlerine dair tonlarca analiz ve yorum yapılırken Le Monde gazetesi A B D'nin demokrasi tartışmalarını ve seçmenlerin artan kutuplaşmasını ele almış. Fransız basını Amerika'daki siyasi atmosferi yakından takip ediyor. Çünkü bu durumun küresel etkiler yaratabileceği düşünülüyor. Özellikle Avrupa'nın politikalarına etkisi ve NATO gibi uluslararası işbirliklerine yansımaları Fransız uzmanların analizlerinde sıkça tartışılıyor. Tabii tüm bu gündem arasında Orta Doğu'daki gelişmelere de Fransız gazetelerinde geniş yer ayrılmış. Filistin ve İsrail arasındaki kriz son dönemde tırmanışa geçmiş durumda.
France yirmi dördün haberine göre Fransa'daki siyasi partiler bu konuda çeşitli tepkiler gösterirken hükümet taraflar arasında diyaloğun yeniden başlaması yönündeki çağrısını sürdürüyor. Bu konuya dair Fransa'nın diplomatik girişimlerinin ne tür etkiler doğuracağı henüz belirsiz. Evet sevgili dinleyiciler, şimdilik Fransa ve dünya basınından öne çıkan başlıklar bunlardı. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.